Oyuncu deyince odasında kulağında kulaklıklarıyla sabahlara kadar bilgisayar başında oturan bir genç geliyor aklınıza, değil mi? Bu toplumsal olarak kabul görmüş tipik bir oyuncu profili. Ama elinde oyun kolu ya da mouse tutan bir teyze ya da amca görsek hemen garipseriz. Hatta bazılarımız kaç yaşına gelmişsin uğraştığın şeylere bak deyip küçümseriz belki. Ama hazır olun, bu teyzeleri ya da amcaları gelecekte bol bol göreceğiz. Çünkü bugünkü videomuzun konusu 50 yaş üstü gamerların artışı. Oyun dünyasında sandığınızdan çok daha büyük bir yer kaplıyorlar. Entertainment Software Association'ın 2024 verileri çok net. Ortalama oyuncu yaşı 34'ü geçmiş durumda. Yani artık oyun oynamak bir gençlik aktivitesi değil, orta yaş alışkanlığı. Ama daha ilginci var. Şu anda en hızlı büyüyen oyuncu grubu 55 ila 64 yaş arası. Sosyologlar onlara takma bir isim bile taktı. OAG'lar, yani Old Aged Gamers. Kim bu OAG'lar? Basitçe söylemek gerekirse onlar 80'lerde Atari salonlarıyla, 90'larda Nintendo ve PlayStation'la büyüyen ilk kuşak. Onlar bu kültürü doğuran insanlar. Bugün hala Steam indirimlerini kovalıyorlar, Switch'te yeni Zelda maceralarına atılıyorlar. Ve oyun sektörü bunu gördü. Artık hedef kitle sadece Z kuşağı değil. Bu sadık ve cüzdanı dolu kuşağın ta kendisi. Peki bu değişim oyun sektörünü nasıl etkiliyor? Sizce bu nesli ekranda tutan en güçlü duygu ne? Tek kelime, nostalji. Araştırmacı Benjamin Nicole'a göre çocukluğumuzun oyunlarını tekrar oynamak sadece bir hobi değil, bir kimlik biçimi. Bir nevi kendini yeniden bulma, geçmişle bağ kurma hali. İşte bu yüzden son yıllarda remake ve remaster furyası patladı. Resident Evil 4, Silent Hill 2, Final Fantasy 7 Remake. Bunlar sadece iyi yapılmış oyunlar değil. Bunlar oyun firmalarının bu yaşlanan kuşağın içindeki çocukluğa dönme isteğine verdiği mükemmel bir cevap. Nostalji artık sadece bir pazarlama taktiği değil, toplumsal bir duygu ve en güçlü satış kozlarından bir tanesi. Peki bu yaşlı oyuncular neden oynuyor? Kazanmak için mi? 2023'te Frontiers in Psychology dergisinde yayımlanan bir çalışma diyor ki 50 yaş üstü oyuncular için oyun artık stres atmak ve sosyalleşmek demek. Mesele skorda birinci olmak değil, bir arada olmak. Oyun bu yaş grubunda sosyal bir araç haline geldi. Büyükler torunlarıyla Mario Kart oynarken nesiller arası iletişim kuruyor, arkadaş grupları Age of Empires gibi strateji oyunlarında buluşarak bağlarını güçlendiriyor. Veriler gösteriyor ki eski multiplayer rekabet demekken yeni multiplayer bağ kurmak demek. Bu oyun kültürünün merkezini sessiz sedasız ama kökten değiştiriyor. Oyunlar nesiller arası bir köprüye dönüşüyor.
Bu dönüşüm oyunların kendisini de etkiliyor. Sosyolog Joost Raessens bu durumu şöyle açıklıyor. Oyun türleri artık hız ve refleks yerine deneyim ve hikayeye odaklanıyor. Bu yüzden cozy games yani rahatlatıcı oyunlar, farming simler yani çiftçilik simülasyonları ve yoğun hikaye tabanlı yapımlar sadece trend değil. Bunlar yaşlanan oyuncu kitlesinin tercihlerinin de bir sonucu. Oyunlar daha sakin, daha erişilebilir ve daha benim hızımda hale geliyor. Şirketler çok iyi biliyor. Bu kuşağın parası var, zamanı var ve oynamayı bırakmaya da hiç niyetleri yok. Bu yüzden tasarımlar değişiyor, türler evriliyor. Kısacası oyun dünyası yaşlanmıyor, büyüyor. Artık oyunlar sadece gençlik heyecanı değil, bir kuşağın kültürel mirası. Joystick'i elinden bırakmayan o ilk nesil bugün oyunların nasıl görüneceğini ve nasıl hissettireceğini belirleyen güçlerden bir tanesi. Daha önce sektörel olarak odağa alınmaya bile gerek olmayacak kadar küçük olan bu azınlık şu an hızla büyüyor. Bu da oyun sektörünü daha kapsayıcı olmaya itiyor. Belki de oyunların en güzel hikayesi bizimle birlikte yaşlanmalarıdır. Peki siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Dedenizle ya da ninenizle bir el oyun atmak keyifli olur muydu? Yorumlarınızı bekliyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler.